Denizle oyun zamanı.
Aa, kapı çaldı Denizciğim.
Aa, kargo mu geldi?
Efendim?
Kargo mu geldi?
Evet, senin kargon. Hem de ne biliyor musun? Al bakalım. Al bakalım.
Gel bakalım.
Gel bakalım Denizciğim.
Hadi açalım. Koş. Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Ne acaba?
İçinde gerçekten bir şey var ya.
<laughs> Açalım mı?
Gördün mü?
Gel bakalım. Yürü tabii ki. Denizciğim, senin çok sevdiğin bir şeyler. Bir şey de değil, bir şeyler. Nelermiş bakalım.
Aa, bu ne?
Denizciğim. <laughs> Neymiş onlar?
Güzel. Çok güzel tabii.
Deniz. Deniz hikaye kitaplarını çok seviyor ama en çok Tomurcuk ve Sevecen serisi. Defalarca okuruz biz. Denizciğim, açamadın mı hala?
Açamadım.
Dur ben açayım.
Hayır.
<laughs> Açayım mı? Ver buraya. Hadi, hadi açalım hadi. Hop. <laughs> Deniz'e Tomurcuk ve Sevecen'i defalarca okurum arkadaşlar.
Hadi ben. Hadi ben. Hadi.
Çok seviyordu. Ben de serisini aldım.
Oy.
Ay Denizciğim, oy getirir misin? Deniz. O hangisi biliyor musun? Bakalım mı hangisi olduğuna? Aa, bir hatırlayalım mı Denizciğim? Senin ee, Tomurcuk ve Sevecen hikayesi hangisiydi? Yılbaşı kurabiyeleri. Onları okuduğumda bir tane videomuz var. Hatırlayalım mı?
Hangisi?
Hatırlayalım. <laughs> Denizciğim. Uykun mu geldi?
Hayır.
Hadi hikaye zamanı.
Anne.
Hikayemizin adı neydi Deniz?
Yılbaşı kurabiyeleri.
Evet.
Ama sen bana yanında soru.
Tamam. Aralık ayı geldiğinde orman bembeyaz karla kaplanmıştı. Salyangoz Tomurcuk arkadaşını ziyarete gittiğinde Uğur böceği Sevecen, "Hadi Tomurcuk, yılbaşı kurabiyesi pişirelim" dedi. Nasılmış o Denizciğim?
Bak sana bir şey göstereyim mi?
Göster bakalım. Evet, hepsinde çıkartma var ya. O hangisiymiş? Denizciğim bakayım.
Anne bir tane yapıştırayım.
Mantarın şapkası olur.
Hayır.
Ben de bu arada isimlerine bakayım. Hastayım. Yavru kanaryalar.
Bunu ben yapamıyorum.
Futbol maçı.
Onu sen yapabilir misin?
Tabii ki. Ormandaki yarış. Deniz, sen bunların isimlerini de ezberlersin kesin. Küçük yaban arısı. Kumdan kale. Bak bak burada ne var?
Ne?
Deniz macerası.
Sen.
Evet.
Bunu Çıkartabilir misin?
Bisiklet.
Bunu bunu.
Aa, acaba bisiklete binmeyi mi öğreniyor burada Tomurcuk'la Sevecen Denizciğim?
Ben bunu çıkartırız.
Ah Deniz, anaokulunda. Bu vardı bizde değil mi? Baloncuklar. Kızak macerası. Evet, başka. Aa Deniz, biliyor musun? Şu, şu var ya elindeki.
Evet.
Bu arkadaşlık. Tomurcuk ve Sevecen'in ilk tanışma kitabıymış.
Anne, anne ben bunu çıkarabilirim.
Tanıştıklarını anlatan hikayeymiş, biliyor musun? Ne kaldı bakayım, bu mu kaldı? Küçük yaban arısı. Aa, kutu oyunu ve gökkuşağı.
Ben bunu yaptım.
Çok güzel değil mi?
Hayır. Çok teşekkür ederim.
Sevindin mi? Rica ederim.
Bilmiyorum.
Denizciğim, biz bunları artık defalarca okuruz yine büyük ihtimalle. Hadi gel bakalım. En eğlenceli kısmı neresiydi? Çıkartmaları değil mi? Sen onları çok seviyordun. Hadi getir bakalım. Say bakalım kaç taneymiş Denizciğim?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on beş. Süper. Çok güzel.
Hadi bunları patlatalım.
on beş tane. Çünkü serisi bu.
Hadi bunları patlatalım.
Hadi patlatalım.
Hmm.
Oo, bunlar da çok güzel. Çok zevkli. Patlat Denizciğim.
Ayağımla patlatmayayım.
Patlat. Hadi patlat. Patlat bakalım.
Şöyle yapayım.
<laughs> Aa, çok güzel ses çıkarıyor. Patlat patlat Denizciğim, patlat.
Göstereyim.
Hop. <laughs>
Şöyle. Şöyle.
Hop. Bravo. Denizciğim. Çok eğlencelisin biliyor musun? Hadi gel kitapların şu arasındaki çıkartmaya bakalım mı?
Evet, biraz.
Bak bak ne yapalım biliyor musun? Şimdi hepsinde çıkartma yok aslında. Ee, kitapları bölüşelim. Bakalım kime çıkacak çıkartmalar.
Tamam.
Hadi. Bu benim. Bu benim. Denizciğim sen zamanla bunların isimlerini de ezberlersin.
Bu benim.
Ben biliyorum seni. Hadi bir bana bir sana. Ver bakalım. Hadi.
Bir bana, bir sana.
Tamam.
Bir bana, bir sana. Bir bana, bir sana. Bir bana, bir sana.
Bir bana, bir sana. Bir bana, bir sana. Bir bana. Hadi bakalım bakalım. Ben şuna bakacağım.
Bak bakalım.
Sen de bak anne.
Önce sen bak. Aa, var mı sende? Sen, sen bir sıfır öndesin. Tamam. Bak bakalım. Onda yok. Denizciğim tam kitabın ortasında olacak. Tamam, şu, şunda var.
Sen de bak anne.
Bunu ayırıyoruz. Tamam, ben de bakayım. Hmm, bende yokmuş. Sen devam et bakmaya Denizciğim. Ah, bende de varmış. Bende de bir tane oldu.
Hadi anne yine yapalım.
Bir bir Denizciğim.
Sen. Hadi anne yine.
Devam devam. Diğer kitaplara bakıyoruz. Diğerlerine bak bakalım var mı?
Bunda yok. Bunu vereyim.
Çoğunda vardır diye düşünüyorum Denizciğim. Senin diğer üç kitabında da vardı. Ama o o bunda da varmış.
Ben.
İki oldum ben.
Bunda yok.
Benimkiler bitti. Sen de bak bakalım.
Bunda, bunda yok.
Ne yapıyorsun olmayanları?
Ben koyuyorum.
Tamam, hadi bak bakalım. Onda yok. Tam ortasına baksan yeterli Denizciğim bak. Kitabın ortasına bak. Bak. Yokmuş. Her sayfasına değil, ortasına. Ben sana yardım edeyim Denizciğim.
Hayır anne yok.
Bak yokmuş. Denizciğim her sayfası değil. Yokmuş. Onlara baktın mı? Bak bakalım.
Sıra seninki.
Tamam. Sende bir tane var. Bende de iki tane var. Görüyor musun? Bak şurada yazıyor zaten çıkartmalı diye. Hadi bunlar da senin olsun.
Hadi çıkar bunları çıkaralım.
Evet, şimdilik çıkartmalarıyla oynayacağız arkadaşlar.
Ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum, ben.
Ama biz bu hikayeleri çok sevdiğimiz için uyumadan önce tamam, Denizciğim bana defalarca okutuyor.
Hadi yine yapalım. Bir sana bir bana yapalım. Bir sana bir bana. Hadi şimdi sen.
Ve bu hikayeleri çok seven bir arkadaşımız daha var, Yusuf.
Bir bana. Bir sana.
Ona da buradan el salla bakayım Denizciğim. <laughs> Çok seviyoruz.
Bir sana. Bir bana. Bir sana.
Yusufcuğum okuduktan sonra hikayelerimizi sana gönderiyoruz.
Bir bana. Bir bana.
Sen de okuyacaksın, tamam mı?
Sana. Bir bana. Bir sana. Bir bana. Bir sana.
Oley! Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yap.
Oo, hiç yokmuş bende, görüyor musun? Hmm. <laughs> Ağlayacağım.
Al.
Hayır hayır, bunlar senin. Hatta şaşırabilirsin.
Ortası burası işte.
Tamam, onda yokmuş. Gel bakalım. Hayır Deniz, nasıl olmaz? Bakar mısın Deniz? Deniz. <laughs> Denizciğim onda da var. Sana ipucu vereyim. Aa, uhu, zıpla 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 zıpla. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Deniz harika. Onlarda yok Denizciğim. Bak şunda olabilir. Denizciğim. Bak bunda yazıyor. Bak ona. Sen bak ona. Onda kesin var. Oo, zıpla. Sevin. Sevin, sevin, sevin. Uhu, bakar mısın Denizciğim? <laughs>
Yokmuş. Anneciğim hadi uykuya gidelim.
Efendim?
Anneciğim hadi uykuya gidelim.
Hadi biz uykuya gidiyoruz. İyi geceler.
Gel.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.